Bu külfet paylaşımındaki dengesizlik ve mevcut hükümetin yanlış politikaları kamu düzeni ve ekonomik yapısına büyük zararlar vermektedir. Ülkemiz geçici koruma altındaki Suriyeliler nedeniyle en fazla sığınmacı barındıran ülke konumundadır. Türkiye'nin özellikle Avrupa ülkeleri ve Arap ülkeleri tarafından bir göçmen sığınmacı merkezi olarak görülmesine ve Türkiye'ye bir tampon bölge muamelesi yapılmasına izin vermeyeceğiz. Geçici koruma altındaki Suriyelilerin, diğer sığınmacıların ve düzensiz göçmenlerin diğer ülkelerle paylaşılması için daha etkin ve tutarlı bir dış politika yürüteceğiz. Güvenli üçüncü ülkeler olarak Avrupa ve Arap ülkelerini de Suriyelilere barınma imkanı sağlamaları amacıyla harekete geçirmek için çaba göstereceğiz. Sığınmacılara yönelik sorumluluk ve külfet paylaşımının sadece mali boyutla değerlendirilmesine son vereceğiz. Mevcut hükümet ne yapıyor? Avrupa devletlerinin kişi başı böyle üç beş euro vererek sığınmacıların Türkiye'de barındırılmasına Avrupa devletlerini çok alıştırdı. Başta Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği, Uluslararası Göç Örgütü ve Uluslararası Çalışma Örgütü olmak üzere Birleşmiş Milletler'in tüm ihtisas birimleriyle işbirliğini artıracağız. Öncelikle Avrupa Birliği olmak üzere dış dünyadan daha fazla maddi fon desteği talep ve temin edeceğiz. Peki biz bu kaynakları ne için talep edeceğiz? Bu kaynakları ülkemizin bir tampon ülke olmasının devamı için değil, kontrolsüz göçün ve kitlesel akınların önlenmesi için, sorunun kaynağında çözümü için kullanacağız.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.